Şimdi saat sensizliğin ertesi Yıldız dolmuş gökyüzü Şimdi saat sensizliğin ertesi Yıldız dolmuş gökyüzü ay aydın Avutulmuş çocuklar çoktan sustu Avutulmuş çocuklar çoktan sustu Gecenin avutulmamış ben, bir ben kaldım, bir ben kaldım tenhasında gecenin avutulmamış ben. Şimdi gözlerime ağlamayı öğrettin ki bu yaşlar Utangaç boynumun kolyesi olsun Bu da benim sana, bu da benim sana Ayrılırken hediyem olsun Bu da benim sana, bu da benim sana Ayılırken hediyem olsun Oy etmeden güldürebilmek seni Ekmek çalmadan doyurabilmek Ve haksızlık etmeden doğan güneşe Bütün aydınlıkları içine süzürebilmek gibi Mülteci isteklerim oldu ara sıra Biliyorsun şimdi iyi niyetlerimi bir bir yargılayıp asıyorum おお、そうなるそう。 Bu da benim sana, bu da benim sana Ayrılırken hediyem olsun Şimdi yokluğunun belası, sessiz gelen sabaha günaydın. Şimdi saat yokluğunun belası, sensiz gelen sabaha günaydın. İşi gücü olanlar çoktan gitti İşi gücü alanlar çoktan gitti Bir ben kaldım, bir ben kaldım voltasında Gecenin hiç uyumamış ben Gecenin hiç uyumamış ben Şimdi gözlerime ağlamayı öğrettim ki bu yaşlar Utangaç boynunun kolye. Bu da benim sana, bu da benim sana Ayrılırken hediyem olsun Bu da benim sana, bu da benim sana Ayrılırken hediyem olsun Kafamı duvara vurmadan tanıyabilmek seni Beynimin içindekileri anlayabilmek ve yitirmeden yüzündeki anlık tebessümü Bütün saatleri öylece dondurabilmek için Çıldırasa yaparaladım kendimi Lanet olsun Artık sigarayı üç pakete çıkardım günde Olsun gözüm olsun Ne olacaksa olsun Bu da benim sana, bu da benim sana Ayrılırken hediyem olsun. Bu da benim sana, bu da benim sana. Ayrılırken hediyem olsun. Bu, bu da, da benim sana.